Herkese selamlar. Hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Satisfactory'ye. Bir önceki bölümde taş madenini falan filan ocağını yapmıştık. Beton üretimimizi yapıyoruz. Şimdi de elektrik, bakırdan elektrik kablosu, teli, her şeyi üreteceğiz. Şimdi buraya yerini, mekan zeminini hazırladık. Velhasıl kelam buraya da bir ufaktan tesisimizi yapalım. Ya bu tesis sadece bakır tel ve bakır kablo üretir. Onun dışında bir şey üretmez. Daha sonrası için zaten bakarız yani neler yapabileceğimize göre de değiştiririz. Şimdi bu arada ilginiz için çok teşekkür ediyorum ama hala abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmanız bu kanal için her şey demek. Daha fazla oyun, daha fazla içerik, daha fazla seri gelmesi demek. O yüzden şu takipçi sayımızı 1000'e çıkartalım. 1000'e gördüğümüz günleri de hatta çok keyifli bir aktivite de yaparız. Bak siz benden de size söz. Hadi bakalım şimdi. Bunu şöyle bir yerleştirdik. Bunun elektriğini de oradan getireceğiz. Şimdi bir tane daha yapsak bu yetmeyecek. Peki olsun. Fazla mı buydu değil mi? Yok be, bir tane daha koyacakmışız. Hemen hallederiz. İnşallah. Yani. Tamam. Güzel. Şimdi buradan ben 3'e ayırmam gerekecek benim şart. Bir ayırıcı gel bakalım. Ama önce şunu ya şuraya yerleştirsek nasıl olur ya? Bence daha düzenli, daha güzel olması açısından böyle bir şey şart. Tamam, çok güzel. Peki biz burada ne kadar burayı uzatırız? Ne yaparız? Ne ederiz? Hiç o konuları düşündük mü? Benim malzemem var mı mesela? O yüzden yettiği kadar mı yapacağız? Şöyle kıyı köşeleri de yapalım da düşmeyelim. Şimdi bizim önce eriticiye ihtiyacımız var. Bize şu istatistikler şart, önemli. Bu bize dakikada 60 tane çıkartan bir cihazmış. Bu düşecektim, korkuyordum. Şimdi bu ayırıcıyla biz tamam 3 tane yere ayırabiliyoruz. Şuradan geliyoruz ve bir külçe üretici, eritici.
Tamam mı? Bunu böyle yerleştirdik. Biz bundan peki ne yapıyoruz? 30, 60, 30, 2 tane anca yapabiliyoruz. Peki olur. 2 tane yaptıktan sonra şunu da merak edebiliriz hemen. Peki biz bu 2'yi yaptık da arkadaş bunun manası ne? Daha doğrusu 2 tane çıktı. 30 tane de bundan çıkış oluyor. Tamam. Bundan yapsak 15 tane istiyor. 2 tane yapabiliriz yani. 2 buraya, 2 diğer yaptığıma da ikileyebiliriz. Tamam, güzel. Yani şöyle yapacağız. Sistemimiz bu olacak. Bir adet ayırıcı daha buraya koyacağız. Ben buraya. Seni şöyle bağlarız. Seni de böyle bağladık mı? Sen onu üreteceksin. İyi, güzel, ikisi de üretiyor. Tamam. Seçtik. Bunu seçmemiştim aslında. Nasıl seçmişiz? Neyse. Kopyaladığımız için otomatik geldi galiba. Sonra buradan da bunu veririz. Bu arada ben şunu da istiyorum. Elektrikten yana bir sıkıntı, bir derdimiz yok biliyorsunuz. O yüzden buradan da üretimimizi elektriğe bağlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Bunu çoklayacağız. Hemen seni de bir kopyalayalım şöyle. Çok yanaşsın istemiyorum. Arada bir koridor kalsa mı kalmasa mı düşüncesindeyim. Kalsa güzel olur. Kalsa güzel olur da çok yer harcarız. Bilemedim. Bilemedim ben onu. Tamam. Senden de yine geliyoruz. Otomatik zaten kopyaladığımız için güzel oluyor bunlar. Tamam. Şimdi bunu böyle hallettik. Tek derdim şu an acaba koridor kalsın mı kalmasın mı? Üretim güç yok. Peki. Hemen size bir takviye güç.
Güzel. Evet, bunun aynısını buraya da kuralım hadi. Madem öyle. Bir koridor boşluğu bırakalım. Oo, malzememiz bitti. Hemen şöyle bir şey yapsak. Kaçamaktan. İnsanın inanası gelmiyor malzemesi bittiğine ama. Ne yaparsınız? Yani yeter herhalde. Bunlar hepsi aynı hizada değil mi ya? Değil mi? Değil mi? Evet, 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 evet. Bazen takıntılılık olabilir. Sonra sen gel buraya. Seni de seninle bağlayalım. Seni de mis gibi böyle bağladık. Evet, kopyaladıklarımızın böyle olması çok şahane. Şimdi tabii ki elektriği yok. Onun için şöyle bir şey yapacağız. Böyle yaparız. 1, 2, 3. Bir tane de şu tarafa götüreceğiz şimdi. Birinden kablo üretimine geçiş yapacağız. Biri bakırda kalacak. Şimdi burada alanımız var. Düz zemin yapabiliriz. Ama kablo üretimini atıyorum yukarıda yapmak istiyorum ben deyip yukarıya da bir çıkış yapabilirim. Daha sonra asansör sistemi falan gelince asansörle rahat rahat yukarıya da çıkabiliriz. Buna ne dersiniz bilemiyorum. Bir bakmak lazım. Bir düşünmek gerekiyor sanki. Şöyle yapalım. Her halükarda ben depolarını yapacağım. Dördünün birden deposunu yapacağım. Ne olur ne olmaz. Belki bazen başka bir yere takviye atmak gerekebiliyor açıkçası. Hizalama güzel. Şahane.
Yani bunları daha önceden şöyle yaptığım dönemler de oluyordu. Hani ama çok da şu an için gerek yok gibi duruyor sanki. Güzel, mis gibi kablo üretimimiz de oluyor. Araya bir koridor bırakmak da güzel oldu. Fena değil. Mantıklı, hiç değilse ayrışır bir yerde. Peki biz bunu yaptık. Ama ola ki seçimimiz, daha doğrusu kablo üretimine doğru gitse ne olur? Bundan dakikada 30 tane çıkıyor bir tanesinden. Kabloyu seçsek 60 istiyor. İkisini birleştirip bir tane de kablo üretimine sağlayabiliriz. O zaman şöyle yapalım ya. Buna hiç gerek olmasın. Şurada biz bunu birleştirelim. Bir adet birleştiriciyi koy. Aynen. Tamam, böyle olsun. Mis gibi problemsiz gidiyor burası da. Konveyör bandı yeter mi yetmez mi onu artık bilemiyorum. Şimdi bu ikisi birleşti. Güzel. Bu konveyör bandı kaç tane taşıyor dakikada ya? İyi, 60 tane taşıyor. Güzel. O açıdan iyi. Burası dakikada 60 tane götürebiliyor. Peki ben bunu yukarıda mı yapsam? Çok güzel bir soru. Yapsak mesela nasıl yapabiliriz? Koridoru ortadan kaldırmak gerekir. Yukarıda yapmayalım ya. Burada olsun. Şu an çok komplike bir tesis kullanmıyorum. Yapmıyorum sonuçta. Hani komplike bir şey olsaydı belki yapılabilir, denenebilirdi de. Allah'ım malzeme kalmadı. Peki şimdi bu da çıksın buradan. Gelsin. Bir üreticiyle. O zaman hadi gidelim biraz dolaşalım. Diğer taraftan malzeme alalım ya. Hazır yapılıyor, tesis işliyor falan filan.
En son raddedeki hıza bak. Ya o burası işliyor ama o kadar yavaş üretiyor ki bu betonu. Çatlarsın çatlarsın. İlk onu yaptığımız güzel oldu bence, mantıklı. Hadi gel bakalım. Evet, şu an derdimiz yok. Heh. Senden üreteceğiz. Kabloyu seçmezsek üretemez tabii ki. Bir enerji vermemiz lazım. Mis. Güzel, beton üretiliyor. Bakır tel üretiliyor. Kablo üretiliyor. Aldı demir madeni. Ha, bu arada şu güncellemeyi de gönderebiliriz şu an. Ama orası üretmeye devam etsin. Güzel. Fena değil. Yükseklik de güzel. Belki arada bir yerden çıkış veririz. Üretmeye devam etsin. Malzememiz vardır. Aynen. Gönderelim. Hoşça kal.
Milestone reached.
Evet. Yeni binalar gel.
Supply the molecular analysis.
Sus bir dur. 3 tane envanter yuvası. Harita geldi. Mem geldi. Araştırma yani. Ondan sonra nesne tarayıcı geldi. Tarayıcı çok önemli. Bazı şeyleri bulmak, sülük mülük bulmak mis gibi oluyor. Depolama geldi. Şimdi biri çok çabuk bitirdik. Bu bire bir şeyler daha ekleyebilirlerdi. Öncelikle onu söyleyeyim. Olabilirdi yani. Aha işte bu. Bizim tüm mevzumuz bu ya. Testere. Az kaldı, geliyoruz. Şimdi birleştirici lazım bize. Neden lazım? Bu vidayı falan üreteceğiz çünkü. Biz bunu bir dönüm noktamıza alalım. Bak modüler çerçeve bir anda böyle işini içerisine bodozlama dalıyoruz. Burayı da biraz kademeli yapabilirlerdi. Ama öyle tercih etmişler. O zaman biz niye bir yanıyor ya? Seç. Evet, bu malzemeleri halledeceğiz tabii ki. Bir yanma. Oğlum niye bu sıfırlanmadı? Neyse. Mevzumuz da o. Onu öyle halledebiliriz. Peki. Biraz takviye yapsak mı? Gerçek asıl üretimimize başlamadan önce.
Hatta şey mi yapsam ya ben? Bir dakika, bir dakika. Burada bir sürü madenimiz var, tamam mı? Ben şu madenden başlatayım. Ne dersiniz? Tamam ya, o üretmeye devam etsin. Orayı bozmayalım hiç. Burada şuradan yine biz fabrikamıza düz bir şekilde mevzusuna sokalım. Ya inanın şöyle yapacağım. Daha önce karşılaştığım oyunlarda belki fark etmişsinizdir ama fark etmeyenler, ilk defa izleyenler varsa onu şöyle anlatayım. Neden böyle bir düz platform kuruyorum diye. Ben vakti zamanında daha doğal olsun diye her binayı şöyle farklı farklı kurduğum olmuştu. Kimisini böyle bu açıda, şuradakini şu açıda falan. Ama birbirlerine malzeme vermek konusuna gelince bu arasına bir yol yapma ya da konveyör hattı yapmaya olayına geldiğimizde çok çirkin, çok kötü duruyordu. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı şu an için diyelim. Daha düzenli, daha düzgün duruyor hiç değilse. Bak bu madeni kullanabiliriz. Hem önde hem şu tarafa doğru çıkartırız. Buradan da alayına demirle alakalı üreteceğimiz şeyleri üretiriz. Şu madeni de belki şöyle yapabiliriz. Bu madeni de şu aşağıdan bir yerden ya da kenardan bir yerden, nereden ya da şu arkadan taş gelebilir. Buradan bakır gelir. Buradan da demirle beraber birleştirip bu madeni de böyle değerlendirebiliriz. Bence mantıklı. O zaman bu bölümlükte bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Siz keyif aldıkça ben oynamaya devam edeceğim. Ama abone olmadan izleyen arkadaşlar için bir ricam var. Abone olursanız mükemmel olur. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.